Kaan özdeş cisimleri 3 farklı yoldan F1, F2, F3 kuvvetleri uygulayarak duvarın üzerine çıkarıyor. 1,5 metreye çıkacak her durumda yük, yük ve yük aynı cisim her durumda 1,5 metreye çıkacak. Bu kuvvet bu eğik düzlemi de kullanabilir, bu eğik düzlemi de kullanabilir. Buradaki sabit makarayı da kullanabilir. Ama eninde sonunda 1,5 metreye çıkacak. O yüzden yapılan işler farklı değildir. Yapılan işler aynıdır çünkü yük eninde sonunda 1,5 metrelik yüksekliğe çıkacak. İşte aldığımız yola bakıyoruz. Yol hep aynı. Yük hep 1,5 metre yukarı çıkacak. Kuvvetler arasındaki ilişki. Şimdi bu sabit makara olduğu için F3 kuvveti buradaki ağırlığa eşit. Yani cismin ağırlığı kadar bir kuvvet uygulayacak. Çünkü sabit makaralarda F eşittir P idi.
Anne bu Bumblebee'ye benziyor.
En az kuvveti F1 uygulayacak. Çünkü eğik düzlemin eğimini giderek küçültmüş. Burada eğim daha fazla. Eğim fazlaysa uygulayacağımız kuvvet fazla. Eğim az ise uygulayacağımız kuvvet daha az. Bu nedenle F3 en büyük olacak. Çünkü kendi ağırlığı kadar bir kuvvet uyguluyor. Sonra eğim verdikçe, yani eğik düzlem kullanmaya başladıkça kuvvet değerleri küçülecek. En küçük değeri de en küçük eğim açısında bulacağız. Gürültü için kusura bakmayın, bu kadar oluyor.